Merhaba Helen Akademi takipçileri, benim güzel ışık ailem. Hoş geldiniz. Doğal taşlar hayatımıza çok eskiden girdi ama bizim ülkemizde enerji sistemlerinin yeni ünlenmesiyle birlikte kullanımı yaygınlaştı. Doğal taş gerçekten şifa verir mi? Ya da doğal taşları mı tapıyor bunlar? <laughs> Gibi bir sürü soruyla karşılaştığınızı biliyorum. Şu an size böyle yaklaşan insanlara nasıl cevap vereceğinizi söylemeye geldim buraya. Doğal taşlar hayatımıza aslında sanıldığı gibi birkaç yıl ya da birkaç yüzyıl içerisinde girmedi. Hazreti Musa, Hazreti Harun'a kadar dayanan bir mazisi var. Evet, doğru duydunuz. Peygamberlerimiz doğal taşlardan yararlandı. Bunları şifa için kullandı. Bunun en güzel örneği Hazreti Harun'dur ki litoterapinin başı, atası, kökü olarak kabul edilen Hazreti Harun. Hazreti Musa Tur Dağı'na melekleriyle, rehber varlığıyla konuşmak için her gittiğinde, yani ruhsal bilgiyi almak için Tur Dağı'na her çıktığında, kendisi aldığı sezgileri dile getirdiğinde Hazreti Harun onları not almak için kendisiyle birlikte Tur Dağı'na geliyordu. Hazreti Musa peygamberimiz biraz konuşma güçlüğü çeken bir peygamberimizdi. Hazreti Harun onun yanında gelerek Peygamber Efendimizin söylediklerini kayıt altına alıp, ezberleyerek kayıt altına alıp hatta telekinezik yöntemlerle tabletlere yazandı. Ki Hazreti Musa'nın Rabbinden en büyük dileğiydi. Kardeşi Harun'un peygamber olması, insanların ona inanması için kendine destek vermesi. Nitekim de dileği gerçekleştirildi ve Hazreti Harun peygamber ilan edildi. Birçok surede geçer. Meryem suresinde, Yunus suresinde bu ayeti kerimelere ulaşabilirsiniz. Peki ne oldu da doğal taş Hazreti Musa ile Hazreti Harun'la birlikte hayatımıza girdi? Tur Dağı bilinen en güçlü varlıkların yaşadığı dağ arkadaşlar. Nasıl ki meleklerin en güçlüleri oraya gelebiliyorsa diğer varlıkların da en güçlüleri oradaydı. Çünkü evren dualite üzerine kurulu. İkilik sistemi. Bir yerde bir şeyin ne kadar iyisi varsa o yerde o şeyin o kadar da kötüsü vardır. Tur Dağı gibi güzel bir dağda da envai çeşit diyeceğim <laughs> bedensiz varlıklar, işte üç harfler diye bahsettiğiniz cinler ve onların ağ babaları diyebileceğim büyüklükte enerjisel güçleri olan varlıklar vardı. Hazreti Musa bu varlıklara hükmedebildiğinden dolayı kendisine herhangi bir dokunan ya da zarar veren olmuyordu. Ama Hazreti Harun henüz peygamberlik vasfını almadığı için o dağdaki varlıklar Hazreti Harun'u rahatsız edebiliyorlardı. Hazreti Harun'u korumak isteyen Hazreti Musa, Hazreti Harun'a bir yelek hazırlattı. Bu yeleğin bir kolunda siyah oniks, bir omuzunda beyaz oniks vardı. Aslında bu taşlar çok özel taşlardır arkadaşlar ve siyah oniksleri lütfen kontrolsüz bir şekilde yanında beyaz oniks olmadan evinizde bulundurmayın. Çocuklarınızın olduğu ortama bir oniks getirmeyin. İşte taşları bilen iyi bir şifacıdan bu eğitimi almadan ya da taşınızı şifacıdan almadan gelişi güzel taşları evinize sokmayın. Dediğim gibi bir yerde bir şeyin ne kadar iyisi varsa orada o kadar güçlü kötüsü de vardır. Hazreti Harun'a giydirilen bu yeleğin üstünde tam 12 tane taş vardı, doğal taş. Siyah oniks, beyaz oniks omuzundayken bu yeleğin üzerinde tam 12 tane taş vardı. Hazreti Harun'u Tur Dağı'ndayken bu taşlar koruyordu arkadaşlar. Her biri özel taşlardı. Peki sadece bununla mı? Hayır. Daha öncesine gidelim. Atlantis ve Mu kıtasına gidelim. Mu kıtası İdris peygamberin, Atlantis kıtası Nuh peygamberin ekarne olduğu bir bölgeydi. Zaten Atlantis'e çok fazla lokal peygamber gönderildi. Çünkü onlar iflah olmayan bazı yollara girmişlerdi diyelim. Ne zaman ki Nuh tufanının kopması yaklaşıldı, vahiy olunduğu üzere Mu'da olan İdris peygambere şu bilgi: kainatın bilgisini bir taşın üzerine nakşetmeni, işlemeni vahiy ediyoruz dediler. Bu vahiy aldı ve İdris peygamber kristal kuvars taşının Lemuryan olanını kainatın bilgisine kaydetti. Çok bu taşla ilgili detay vermek istemiyorum. Kötü niyetli insanların eline geçmesinden endişe ediyorum çünkü. Eğer elinizde böyle bir taş var ve bunun bilgisine sahipseniz lütfen doğada kimsenin bulamayacağı bir yere, yani kainata bu taşı geri götürüp bırakın. Nuh peygambere de artık gemisini hazırlaması, çünkü tufanın kopacağı bilgisi verildi. Nuh peygamberin gemiye aldığı 4 tane doğal taş vardı arkadaşlar. Taşlar kainatın bilgisini taşıyan taşlardı. Peygamberler bu taşları kullandı. Bunların gücünden yararlandılar, hafızasından yararlandılar. Çok detaylarını anlatmak istemiyorum bu bilgilerin. Sosyal medyada dediğim gibi iyi ya da kötü, karanlık ya da aydınlık ışıkla uğraşan insanlar var. Işığın yolcusu olanlar Helen Akademi'ye başvurarak doğal taş şifacılığını benden öğrenebilirler ya da spiritüelizm, ruhçuluk dersini benden dinleyebilirler. Işığın nereden geldiğini anlamış olurlar. Peygamber Efendimiz selam olsun ona, akik tesbih kullanırdı, akik taşını kullanırdı. Tüm taşların bir faydası, bir şifası ve bir enerjisi var. Bugün ellerinizde kullandığınız cep telefonlarının kayıt alabilmesini sağlayan kristal kuvars taşıdır. Bilgisayarınız bir depolama yapabiliyorsa bunu sağlayan yine kristal kuvars taşıdır. Bütün taşların hafızası ve bir bilinci vardır. Peki hocam şifa olarak nasıl kullanıyorsunuz? Taşlar özünde vitamin ve mineral içerir arkadaşlar. Boğaz çakranızda bir sıkıntı varsa akuamarin taşının içindeki demirden yararlanabilirsiniz. O taş o bölgede durduğunda deriniz tarafından emileceği için demir depolarınızı dolduracaktır. Aslında her şeye enerji gözüyle bakmanıza bile gerek yok. Mineral olarak, vitamin olarak da doğal taşları incelerseniz eğer şifanın nereden geldiğini anlamış olursunuz. Hadi bu videoyu inanmayanlara gönderin diyorum. Teşekkür ederim.